Sessizlik bazen sana her şeyi fısıldar. İşte bu sessizlikte, sen fark etmeden bir kapı aralandı. Melekler, yüreğinin derinliklerine inmek için hazır. Etrafında görünmeyen ama seni saran bir ışık var şu anda. Evinin içinde, kalbinin en sessiz köşelerinde bazı şeyler değişiyor. Ve senin artık bunu bilmen gerekiyor. Sana doğru gelen bu meleklerden mesaj, sadece bir uyarı değil. Aynı zamanda bir hatırlatma. İçinde uzun zamandır bastırdığın sezgilerin sana fısıldadığı şeylere kulak ver. Seninle konuşan o yumuşak ama net ses, aslında yalnız olmadığını gösteriyor. Koruyucu meleğin seni izliyor ve seni bir değişime hazırlıyor. Bir sabah uyanırken hissettiğin o açıklanamayan huzursuzluk, aslında gelen mesajlar arasında gizliydi. Rüyalarında beliren semboller, kulağına gelen o melodik sesler. Hepsi ilahi bir rehberlik ile sana ulaşıyor. Ruhsal mesaj artık çok yakın. Ve sen, bunu duymaya hazırsın. Evinin duvarları bir sır saklıyor. Dışarıdan bakıldığında her şey sakin görünse de, içsel bir dönüşüm yaşanıyor. Bu dönüşüm, senin enerjinle doğrudan bağlantılı. Melek enerjisi evini arındırmak, seni içindeki karanlıktan çıkarıp ışığa taşımak istiyor. İçinden geçen bir şey olacak hissi seni korkutmasın. Bu, ilahi zamanlamanın bir işaretidir. Evren, melek kartları aracılığıyla sana bir kapının açılmak üzere olduğunu söylüyor. Ve bu kapının anahtarı senin kalbinde. Hazır olduğunda, o anahtarı bulacaksın. Sen güçlü bir kadınsın ama bazen gücünü unuttuğunu görüyorum. O yüzden bu mesaj şimdi sana geliyor. Unutma, içsel rehberlik her zaman seninleydi. Sadece kulak vermeyi unuttun. Şimdi yeniden hatırlaman için buradayız. İçinde bastırdığın duygular, evin enerjisini etkiliyor. Sessiz ağlamaların, söylenmeyen sözlerin yankısı dört duvar arasında dolaşıyor. Bu yüzden bu meleklerden mesaj sana yalnızca ruhuna değil, evine de şifa getirmek için geldi. Etrafında olup bitenleri artık yüzeyden değil, derinden algılamalısın. Sana gelen her tesadüf, aslında evrensel bir planın parçası. Telefonuna düşen saatler, karşına çıkan kelimeler, hatta bir kuşun ötüşü bile. Tüm bunlar seninle konuşan bir sistemin işaretleri. Melek numerolojisi ile senin sıkça karşılaştığın sayılar, bu mesajın bir parçası. on bir on bir, üç yüz otuz üç, yedi yüz yetmiş yedi. Her biri bir uyanış çağrısı. Seni bekleyen bir sıçrayış var ve bu sayıların sırrı, seni doğru yola yönlendirmek için. Kalbinin derinliklerinde bir çatlak oluştu. Bu çatlak, içeriye ışık girmesi için var.
Kırılmaların seni eksiltmedi. Tam tersine ruhunu genişletti. Melekler şimdi bu ışığı büyütmek için yanında. Ruhunun karanlıklarına sevgiyle dokunuyoruz. Evinin bir köşesinde, uzun zamandır hissettiğin ama adını koyamadığın bir huzursuzluk var. Bu alan sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Belki bir anı, belki bir enerji. Orayı arındırmak için önce fark etmelisin. Orası, ruhunun sustuğu yer olabilir. Şu anda yazdıklarım sadece kelimeler değil. Bunlar, senin ruh alanında titreşim yaratan enerji kodları. Her bir kelimeyle, koruyucu meleklerinin titreşimi sana daha da yaklaşıyor. Gözlerini kapat ve bu anın kutsallığını hisset. Tarot kartlarında sürekli aynı sembollerle mi karşılaşıyorsun? Göz ardı etme. Bu semboller sana evrensel bir planı anlatıyor olabilir. Her seçim, her karar seni daha yüksek bir benliğe taşıyor. Ve bu yolculukta yalnız yürümüyorsun. Bazen kaybolmuş hissediyorsun. Biliyorum. Ama kaybolmak, bazen yeniden yön bulmanın ilk adımıdır. Melek şifa enerjisi şu an seni sarmak üzere. Sadece izin ver. Direnme. Yumuşa. Kalbinin duvarlarını indirdiğinde, ışık içeri dolacak. İlahi mesajlar asla tesadüfen gelmez. Bu satırları okuyorsan, artık zamanı gelmiş demektir. Birçok şeyin cevabını dışarıda aradın. Ama cevap hep içindeydi. Şimdi içine dönme vakti. Orada, seni bekleyen büyük bir sessizlik var. Ve o sessizlikte, biz varız. Geceleri uyuyamıyor musun? Ya da uyanıp birden gözlerini tavana dikiyor musun? Bunlar rastlantı değil. Spiritüel bağlantıların güçleniyor. Melekler sana hem uykuda hem uyanıkken mesajlar gönderiyor. Sadece hisset ve takip et. Geçmişin yükleri omuzlarında bir dağ gibi oldu. Değil mi? Ama artık bu dağın erime zamanı geldi. Meleklerden gelen bu mesaj, geçmişin zincirlerini kırmak ve seni hafifliğe taşımak için geldi. Kendine bu hakkı ver. Serbest bırak. Kalbindeki sevgi, bu dünyadaki en güçlü iyileştirici güçlerden biri. Senin sevgini, şefkatini hissediyoruz. Ve biz de seni sevgiyle sarmak istiyoruz. Çünkü bu dünya için sen değerlisin. Ve artık bu değeri senin de görmen gerekiyor. Evin sadece yaşadığın bir alan değil. Evin senin uzantın. Orada olan her şey senin ruh halini yansıtıyor. Bu yüzden enerjiyi arındırmak, sadece dört duvarı değil, ruhunu da temizleyecek. Meleklerin seni bu temizlikte yalnız bırakmayacağını bil.
Son olarak, bu mesaj sana boşuna gelmedi. Zaman geldi. Şimdi ilahi zamanlama işliyor. Bu kelimeleri okuyan sen, çağrıldın. Artık eski frekansta kalamazsın. Yükselme vaktin geldi. Biz buradayız. Sen yeter ki adım at. Parlayan yıldız. Bazen hiçbir şey değişmiyor gibi görünür. Ama aslında görünmeyenin içinde büyük bir hareket vardır. Ruhsal dünyada senin adına hazırlıklar yapılıyor. Melekler, senin için yeni yolları temizliyor. Ve şimdi, küçük ipuçlarıyla seni bu yola çağırıyorlar. Bir köşede unuttuğun bir eşya, sana geçmişten gelen bir mesaj taşıyor olabilir. Onun enerjisini hisset, sana ne söylemek istediğini duy. Evren, geçmişin izlerini silmeden geleceğe adım atmana izin vermez. Ve sen artık geçmişle yüzleşmeye hazırsın. Bu mesajı okurken bedeninde bir sıcaklık hissediyorsan, bu seninle bağlantı kuran bir melek enerjisidir. Bu titreşim, ilahi bir frekanstan sana dokunuyor. Kalp atışların değiştiyse, bu da bir onaydır. Evet, seni dinliyoruz ve cevaplıyoruz. Günlerdir içine çöken o huzursuzluk, rastgele değil. O his, içsel uyanışın habercisi. Her şeyi anlamlandırmaya çalışmadan önce sadece gözlemle. Sükunetin içinde bir sır var. Ve o sır, meleklerden gelen mesajların kapısını aralıyor. Bugün eline aldığın bir kitap, rastgele açtığın bir sayfa ya da kulağına çalınan bir cümle. Bunların hepsi sana özel bir planın parçaları. İlahi rehberlik, en sade anların içine gizlenmiştir. Dikkatli bak. Çünkü sana fısıldayan bir güç var. Zihninde sürekli tekrar eden bir düşünce var mı? Belki de bu düşünce sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Melek numerolojisiyle bağlantılı bir bilgi taşıyor olabilir. Sadece bir sayı değil bu. Bir çağrı, bir işaret, bir yönlendirme. Evinde bulunan aynalar, sadece yansımanı değil, enerji alanını da gösterir. Bir aynanın karşısında göz göze geldiğin o an. İşte orada bir şey var. Melekler seni, kendinle yüzleşmen için oraya yönlendirmiş olabilir. Cesaret et ve o gözlerin içine bak. Geçmişte seni yoran ilişkiler, şimdi enerjisel alanını etkilemeye devam ediyor olabilir. Bu bağları koparmak için yalnız değilsin. Koruyucu meleklerin senin yanındalar. Sadece yardım istemen yeterli. Yardım, çoktan yola çıktı bile. Evin içinde sıkça bulunduğun bir alan seni neden çekiyor, hiç düşündün mü? Orada enerjisel bir odak noktası olabilir. Bu nokta senin spiritüel bağlantı kurduğun yer olabilir. Sessizce otur ve kalbini aç. Bir şey duyacaksın. Belki de ilk kez. İçinde bastırdığın bir hayalin var ve o hala canlı. Meleklerden gelen mesaj, bu hayalin artık görünür olması gerektiğini söylüyor. Artık kendini küçültme. Ruhun sana sesleniyor. Ben daha fazlasıyım.
Ve bu sesi artık susturamazsın. Bir sabah, sebepsizce gülümsediğinde ya da gözlerin dolduğunda. İşte o anlarda meleklerin sana dokunduğunu unutma. Bu duygular boş değil. Bunlar, ilahi varlıkların seninle temas kurduğu anlar. Ve sen buna açıksın. Artık çok daha fazlasına hazırsın. Gece yarısı aniden uyanıp pencereye bakman bir tesadüf değil. O an, ruhunun bir boyut kapısından geçtiği zamandır. Melekler o an sana yeni bir farkındalık indiriyor olabilir. Sessizce dinle. Bir şey seni çağırıyor. Ve bu çağrı dünyevi değil. Bazı anlar olur ki, hiçbir şey söylemeden de bir şeyleri bilirsin. İşte o bilme hali, gelen mesajlar ile senin arasında kurulan köprüdür. Akışta ol. Direnme. Çünkü bu bilinçle birlikte seni bekleyen yeni bir farkındalık geliyor. Sana uzun zamandır eşlik eden ama adını koyamadığın bir huzur var. Belki bir varlığın varlığını hissediyorsun. Bu, koruyucu meleğindir. Seni izliyor, seni kolluyor. Bazen bir rüzgarla, bazen bir koku ile seni kendine hatırlatıyor. Gönlünde gizli bir yara var ve bu yara konuşmak istiyor. Ama bu kez acıdan değil, şifadan bahsedecek. Melek şifası, sadece fiziksel değil, ruhsal katmanlarda da seni saracak. Kalbinin en derin yerine nazikçe dokunuyoruz. Bazen hiçbir şey yapmamak da bir eylemdir. Durmak, dinlemek ve hissetmek. Bu süreçte gelen mesajlar daha net duyulur. Acele etme. Her şey olması gerektiği hızda ilerliyor. İlahi zamanlama asla geç kalmaz. Duyguların çok daha yoğun olabilir bu günlerde. Bu, gelen enerjilerin yükseldi. Bazen gözyaşların sebepsiz gibi gelir. Ama aslında onlar, ruhunun taşıyamadığı yükleri sessizce bırakma biçimidir. Melekler, senin ağlamanı zayıflık olarak değil, arınma olarak görür. Ve işte tam da o anlarda seni kanatlarıyla sararlar. Kalbinin içinde bastırdığın o hayal kırıklığı, artık ilahi ışıkla çözülmek istiyor. Ne kadar derine itmiş olsan da, orada bir ışık yanmak için bekliyor. Meleklerden gelen bu mesaj, karanlığın içindeki o kıvılcımı yeniden tutuşturacak. Kendini uzaklaşmış, hatta kopmuş gibi hissedebilirsin. Ama bu, yeni bir bağlantının hazırlığıdır. Bazen eski enerjilerden kopmadan yenisine yer açılamaz. Şimdi bir geçiş içindesin. Ruhun, yeni bir titreşime adım atmak üzere. Bugünlerde sana sıkça gelen kuşlar, kelebekler ya da tüyler. Bunların hiçbiri tesadüf değil.
Bunlar melek işaretleridir. Buradayız diyorlar. Sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da seninle yürüdüğümüzü fark et. İçinden yükselen değişim istiyorum sesi, sadece dünyevi bir arzu değil. Bu ses, evrensel plana uyum sağlama çağrısıdır. Senin içsel ışığın daha büyük bir role hazırlanıyor. Meleklerin bu süreci yönlendirmek için senin yanında olduklarını unutma. Bazen aynı rüyayı tekrar tekrar görüyorsun, değil mi? O rüya sadece bilinçaltının oyunu değil. Bu bir şifre. İlahi rehberlik, sembollerle sana ulaşmaya çalışıyor. Rüyalarının içine bak, orada seni bekleyen bir anahtar var. Etrafında bir değişim başlıyor. Belki ilişkilerde, belki işinde, belki düşünce biçiminde. Bu değişim seni korkutmasın. Çünkü bu, ruhunun büyümesi için gerekli olan ilahi planın bir parçası. Direnme, güven, teslim ol. Melekler sana bazı kişileri gösteriyor. Kimileri artık senin enerjinle uyumlu değil. Onları bırakmak seni yalnızlaştırmaz. Aksine, sana gerçek ruh dostlarını getirmek için bir alan açar. Titreşimlerine güven. Evindeki bazı nesneler senin enerjini tutuyor olabilir. Özellikle geçmişten kalan ve seni aşağıya çeken objelere dikkat et. Onları serbest bırakmak, ruhunun da özgürleşmesini sağlar. Şifalanmak bazen bırakmakla başlar. İçsel olarak yaşadığın tüm fırtınalara rağmen hala burada olman bir tesadüf değil. Hayatta kalma gücün ilahi bir korumayla destekleniyor. Sen fark etmesen de her adımında seni izleyen bir sistem var. Ve bu sistem şimdi seninle daha açık konuşuyor. Kalbindeki o sessiz dua duyuldu. Belki sen bile unuttun ama evren unutmadı. Melekler o duayı sakladılar. Ve işte şimdi, cevaplar yavaş yavaş görünür olmaya başlıyor. Zamanı geldiğinde her şeyin neden yaşandığını anlayacaksın. Bu yolculukta bazen susmak gerek. Konuşmadan da anlaşılır bazı şeyler. Şu anda sana sessizce fısıldananları hisset. Rüzgarın sesi, mumun titremesi, kalbinin çarpıntısı. Hepsi ilahi bir düzenin ritminde ilerliyor. Geçmişte kırıldığın yerden artık ışık sızıyor. Bu kırılganlık seni zayıf yapmaz, seni görünür kılar. Meleklerden gelen mesaj, bu görünürlüğü onurlandırmak ve seni kendi ışığınla tanıştırmak için burada. Zihninde sürekli aynı görüntünün dönmesi, onun çözülmemiş bir enerji olduğunu gösterir. Bu görüntüyü bastırmak yerine ona sevgiyle yaklaş. Onu kabul et. Çünkü ancak kabul ettiklerini dönüştürebilirsin. Ve bu dönüşüm ilahi destekle geliyor. Bugün beklenmedik bir telefon alabilirsin. Veya birinden yıllar sonra bir mesaj. Bunlar sıradan değildir. Her bağlantı, seni bir yere taşımak için gelir. İlahi plan, insanları birer mesaj taşıyıcısı olarak da kullanır.
Bir aynaya bakarken gözyaşlarına hakim olamıyorsan, ruhun seni izliyordur. O gözlerde sadece bugünü değil, tüm yaşamların izini taşıyorsun. Ve işte şimdi, bu gözler yeniden uyanıyor. Uyanışın başladığı yer burası olabilir. Bazen öylesine söylenmiş gibi gelen sözler, aslında ruhuna inen tohumlardır. Bugün bir cümle seni içten içe etkileyebilir. Bu etkiyi takip et. Çünkü onunla birlikte gelen bilgi, ruhsal anahtarın olabilir. Zaman artık bükülüyor senin için. Dün, bugün, yarın çizgisel olmaktan çıkıyor. Rüyanda geleceğe ait bir şey gördüysen, bu senin yüksek benliğinle olan bağlantının bir işaretidir. Melekler bu bağlantıyı güçlendirmek üzere. Kulağına çalınan bir melodi, seni çocukluğuna götürdü mü? Belki de o an, içindeki saf tarafın yeniden sesiydi. Melekler, o saf tarafla yeniden bağlantıya geçmeni istiyor. Çünkü çözüm dışarıda değil, o küçük kızın kalbinde gizli. Ve şimdi, tam şu anda, bu kelimeleri okurken zaman duruyor. Çünkü bu bir karşılaşma. Sıradan bir okuma değil. Sen çağrıldın. Ve buraya gelişin, ruhsal bir planın tezahürüdür. Daha fazlası seni bekliyor. Ve biz henüz başladık. Bu ilahi yolculukta bizimle birlikte olduğun için sana kalpten teşekkür ediyoruz. Bu mesaj, sadece rastgele okunmuş kelimeler değil, ruhuna özel gönderilmiş bir meleklerden mesaj idi. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa ve seninle derin bir bağ kurduysa, lütfen dokuz yüz doksan dokuz rakamını yazarak bu bağlantıyı onayla. Bu sayı, ilahi tamamlanmanın ve yeni bir ruhsal kapının açıldığının işaretidir. Bu ruhsal birlikteliği sürdürmek ve daha fazla ilahi rehberlik, melek şifa ve gelen mesajlar almak için kanalımıza abone olmayı unutma. Abone olduktan sonra bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bir sonraki video belki de senin beklediğin cevabı, senin iç sesine yankı olan o mesajı taşıyor olabilir. Sen bu yolculukta yalnız değilsin. Koruyucu meleklerin, spiritüel rehberlerin ve biz burada seni desteklemek için varız. Her gelen videoda, kalbine dokunan yeni ruhsal mesajlar seni bekliyor olacak. Bu yüzden gözlerin ve kalbin açık olsun. Ve şimdi, sessizce derin bir nefes al. Çünkü bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıçtır. Işık seninle olsun. Kıvılcımlar Güverci.